Dur yeter sen de oğlum.
O insanlara, o FETÖ'cü hakimleri, savcıları Adalet Bakanlığı'na alan Sadullah Ergin'den hesap soracak mıyız? Kılıçdaroğlu sormak istemiyor. Çünkü ona dokunulmazlık veriyor. Milletvekili yapıyor. Ama dün çok güldüm, onu söyleyeyim. Dün Sayın Kılıçdaroğlu diyor ki o Süleyman Şah türbesini diyor vatan toprağına geri getireceğim diyor. Ben de diyorum ki Davutoğlu'yla beraber getirin. Çünkü onun başbakanlığında kaçırdılar Süleyman Şah'ı. Ya Davutoğlu başbakandı. Gece kaçırdılar, operasyonu ben yönettim dedi. Süleyman Şah rahmetli sağlığında bile o kadar seyahat etmedi. Beraber getireceklermiş. Rahatsızlandı mı delikanlı? Tamam. Tamam. Biz ne yapacağız? Bakın biz ne yapacağız? Birincisi devleti ayağa kaldıracağız, devleti. Önce devleti bir toparlayacağız. İkincisi hemen pazartesi günü depremde çadır satan Kızılay Başkanı'nı görevden alacağız. Hemen. Üçüncüsü her yıl 1 milyon 200 bin çocuk ilkokula başlıyor. Bunların %1'i üstün zekalı. 12 bin çocuk. Bu 12 bin çocuğun 10 bini ziyan oluyor. Öğretmen Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanlığında bu üstün zekalı çocuklar ziyan olmayacak. Bunları koruyacağız. Anneler, annelere 4 sözüm var. 4. 1.